Seni onun yanında görürsem işte o zaman kork benden. Şu dünya
Kızım, Demirhanların limanına demirlemek şanslısın.
hayattaki bütün şansını sonuna kadar kullanan bu sefer benim galiba. Dünyada bir şey gizleyeceğin en son insan ben olayım. Her şeyi anlatabilirsin bana. Her şeyi.
Senden başka güveneceğim kimsem yok zaten.
Bize. Başlık parası vereceksiniz. Beş tane bilezik.
Dünyada birine yaramı göstereceksem senin dışında biri olamaz bu.
Bir anne kaç para eder Demirhanlı?
Herkese yeniden merhaba. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Dizinin bu bölümünde Orhun her şeyi öğrenmeye başlayacak. Aslında Hira'ya birazcık kırgın olacak. Çünkü Hira yaşadığı durumları Orhun'dan gizlediği için bu durum Orhun'un hoşuna gitmeyecek. Ama Orhun bir yandan da Hira'nın elini asla bırakmayacak ve ona destek olacak. Hira'yı halasının oğlunun elinden tekrar kurtarmayı başaracak. Afife konusuna dönecek olursak da Orhun hiç beklemediği bir konuyla karşılaşmaya başlayacak. Hira'nın halasının oğlu Orhun'un annesi Afife'yi kaçıracak ve Orhun'u tehdit etmeye başlayacak Hira karşılığında. Orhun Afife'yi kurtarmak için asla Hira'dan vazgeçmesin. Afife kurtarılmayı asla hak etmiyor diyenler videoyu beğensin, her beğeni de Afife'ye bir nefret olsun. Orhun öyle bir arada derede kalacak ki bir yandan annesi bir yandan ise sevdiği kadın olacak ama Orhun tabii ki Hira'yı seçecek. Bu durum ise Afife'nin çok zoruna gitmeye başlayacak. Afife bunu kendine yediremeyecek. Hira'ya karşı olan nefreti giderek daha da fazla büyümeye başlayacak ve bir an önce Hira'nın ölmesini isteyecek. Sizler neler düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Lütfen yorumlarınızı bizlere iletmeyi unutmayın. Sizce sezon finalinde bizleri neler bekliyor? Yorumlarınızı mutlaka bizlere iletin. Hepinize iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın.